Vice T V'de herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, yakın bir zamanda e, tanıştığım e, arkadaşları e, size tanıtacağım. E, öncelikle e, hemen şöyle internetim de biraz yavaş.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me.
E, neyse onu. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, şimdi ilk e, arkadaşımdan başlıyorum.
Throw your sticks and your stones, go break all of my bones.
E, bu arkadaşım Adsız Oyuncu.
You won't nick my soul, you can't get to me.
E, kanalında e, beş yüz seksen e, abone var. Kanalda genellikle e, maç oyunları, e, ondan sonra ka-, e, ne bileyim C S G O, e, Minecraft ve E T S iki e, olmak üzere e, videoları var. E, kendisi e, bir dakika bakalım şöyle. Kendisi bu işi e, bir yıldan beri e, sürdürüyor. E, gayet güzel bir arkadaş. E, kanalına abone olursanız yani çok sevinirim. E, güzel bir videoları var. Hatta e, grubumuzun da lideri, yani şöyle diyeyim, e, E T S iki Multiplayer grubu, Multiplayer'da e, lojistiğimizin lideri, e, tam hatırlamıyorum ama lideri herhalde. E, konvoy yapıyoruz beraber ve çok e, keyifli eğleniyoruz. Eğer siz de katıl, e, isterseniz videonun altında e, lojistiğe katılma şartlarınızı şartları atarım, siz de katılırsınız.
Push me down to the ground, what goes around comes around.
E, ikinci kanala geçelim.
You won't put the flame out, you can't get to me.
İkinci kanalda Alperen arkadaşımız var. Team Noobs kanalının adı.
Say what you wanna say, go take it all away, but I'm here to stay, no, you can't get to me.
E, kanalı şöyle bakarsak e, beş yüz otuz iki abonesi var. E, görüntülenme beş bine yakın, yakın bir sayı.
That I
E,
shoot me down.
kanalında genellikle Minecraft, e, Euro Truck ve de Outlast videoları var. Korku videosu. E, bu arkadaşımız da gene e, konvoy, konvoyda yani lojistimizde olan bir arkadaş. Gayet güzel videoları var. E, yani hatta kendisi beş yüz, beş yüz abone oldu herhalde ama burada aynen beş yüz abone oldu ve ben videosunu yapmıştım. Çok güzel videoları var. E, katılmanızı tavsiye ederim. E, kanalda eksik olan e, bir şey göremiyorum yani. Eğer varsa da siz e, alta yazarsınız.
E, yeni videosu da e, bir saat önce yüklemiş. E, izlemenizi tavsiye ederim. Ama e, lütfen gece izlemeyin. Şimdi sıradaki kanalıma geçelim. Bu kanal ne diyeyim size, biraz e, düzeni kötü e, olabilir ama e, kanalında e, ne bileyim Minecraft, yani ama telefondaki Minecraft, Mortal Kombat, e, Need for Speed, ondan sonra cezalı videolar, onu Half-Life, e, daha birçok e, aksiyon oyunları mevcut. E, bu kanalda e, doksan yedi abone var. E, herhalde kanalına pek fazla ilgilenmemiş. E, kanaldaki eksikleri söylersek, e, bak kardeşim, kanalda e, şurada bir ayar olacak. Oradan kanal gezinmeni e, düzelterek e, daha konforlu bir şekilde yapabilirsin kanalını. E, hem de e, kanala gelenler e, daha iyi bir görüntü e, görürler. E, yani öyle. Şimdi hemen bunu kapatalım. E, dördüncü, e, tam hatırlamıyorum kaçıncı da. E, İsimsiz T V diye adlı arkadaşımız. E, bu da gayet e, iyi bir çocuk. Çocuk diyorum, iyi bir arkadaş. E, kanalı hmm, üç yüz on üç abonesi var. E, o da yine diğer arkadaşlarımız gibi iki bin on iki, iki bin on dört senesinde başlamış. E, kanalda e, C S G O, Euro Truck, Minecraft, daha sonra aynen işte dediklerim var. E, keyifli bir videolar e, sergilemeye çalışıyor. E, onu da izlerseniz sevinirim. E, kardeşim senin tek eksiğin var. O da şu profil fotoğrafını e, de- değiştirmen. Yani profil fotoğrafına kendi resminden çok e, bir üç yüze üç boyutlu bir e, boy, e, resim yaparsan daha e, konforlu olur. Bir de intronu daha güzel bir intro yapabilirsin. Yani açıkçası söyleyeyim, ben pek fazla sevmedim intronu. O yüzden e, bunları e, söylediklerimi e, yapar, uygularsan kanalın e, gayet güzel e, gelecek. Son olarak Team Knight, Team Knight diye bir e, kanal. Bu kanal e, üç kişiden oluşuyor kurucular. E, Ferdi, Bayan Live ve Irmak diye. Bunlar e, Daha doğrusu bu kanal e, arkadaş e, YouTuber'ların arkadaş olduğu bir kanal. E, yani burada bir e, katılım şartları var. O katılım şartlarına uyarsanız e, buna buraya katılabiliyorsunuz. E, gayet e, güzel bir kanal. E, umarım e, daha da üstün seviye yerlere gelebilirler. O yüzden bu kanala da abone olmayı e, e, siz, olma, abone olmayı düşünebilirsiniz. E, hatta abone olun. E, çok seviniriz. Sevinir, sevinirim yani kendi açımdan da ve onların açısından. E, bu kadar. E, Vice T V'ye abone olmayı, videolara like atmayı ve hmm, yorum atmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. Umarım e, kanal kanalına söylediğim e, sözlerden e, kanal sahipleri alınmamışlardır. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.